Herkese merhaba arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bugün sizlere değişik bir patates salatası yapacağız. Malzemeler göründüğü üzere yarım kilo haşlanmış patates, 2 tane turşu, 3 çorba kaşığı haşlanmış mısır, 2 tane soğan, yeteri kadar tuz ve alabildiği kadar mayonez. Öncelikle patateslerimizi küçük küpler haline doğrayalım. Şu şekilde. Küçük küpler halinde doğradığımız patatesleri derince bir kaba alalım. Şimdi soğanları piyazlık şeklinde çok ince olmamak kaydıyla orta kalın keselim. Şöyle biraz açalım. Soğanlarımızı da patatesin üstüne koyalım. Aynı şekilde salatalık turşumuzu yapalım. Mısırı koyalım. Yeteri kadar tuz. Bunları önden bir karıştıralım. Şimdi yeteri kadar mayonez koyacağız.
O turşu ve soğan farklı bir lezzet veriyor. Farklı bir aroma veriyor. Değişik bir salata. İsterseniz yemeklerin yanına, isterseniz ana yemek olarak da yiyebilirsiniz. Gayet pratik, kolay bir yemek. Şimdi sunum yapmak adına servis tabağımıza alalım. Evet arkadaşlar, patates salatamız hazır. Şöyle göstereyim. Farklı bir salata. Denemenizi tavsiye ederim. Lezzeti yerinde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Afiyete kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.